So adorable.
Bugün sizlerle birlikte Marvels'tan Suicide Squad, pardon Thunderbolts'u inceleyeceğiz. İlk fragman geldi. Açıkçası bir müddettir bekliyorduk. Bir dizi yaptılar, bir film yaptılar. Yani benim kafam karışmıştı açıkçası ve takip etmeyi de hemen bıraktım. Fragman gerçekten büyük ilgi gördü bu arada. Herkes bayağı beğendi. Şahsen ben de beğendim. Biraz The Winter Soldier filmini anımsatan bir havası var. Karakterleri inceleyecek olursak geçmişleri pek de temiz olmayan karakterlerin bir araya geldiğini görebiliriz. Yani dediğim gibi aslında bu Suicide Squad'ın biraz da Marvel versiyonu gibi. Burada Amanda Waller yerine bizim Valentina'mız var. Ghost, Taskmaster, US Agent, Winter Soldier, Red Guardian ve Black Widow ekibiyle karşı karşıyayız. Elbette Baron Zemo ve General Ross'u da göreceğimizi düşünüyorum şahsen. Fragman bize aksiyon dolu sahneler veriyor. Pek çok karakter birbiriyle çatışıyor. Görsel efektler hiç fena durmuyor. Ama elbette hepimizin en çok beklediği şey Sentry. Çünkü bu karakterin zırhı bir nano teknoloji merkezinden nanite'lar olarak çıkacak ve öyle kıyafete dönüşecek. Sentry kafası karışık çift kişilikli bir karakter. Bruce Banner ve Hulk gibi düşünebilirsiniz. Ancak Sentry'nin her tarafı kuvvetli. Yani Hulk da kuvvetli, Banner da kuvvetli ama biri iyi niyetli, biri kötü niyetli gibi düşünebilirsiniz. Burada I'm Bob diyen karakterin Sentry olduğunu söyleyelim. Bunun için farklı bir oyuncu düşünülmüştü. Ama çok şükür <laughs> ondan caydılar. Bu oyuncu gayet güzel duruyor. Bakalım Sentry kostümüyle nasıl duracak? Kostüm nasıl duracak? Şahsen çok merak ediyorum ve heyecanla bekliyorum. Bu arada bu ekibin toplanmasının temel amacı Sentry'yi kontrol altında tutmak, yakalamak veyahut öldürmek gibi şeyler olabilir. Bizi Allegra, Valentina, Allegra artık adı her neyse, bizim Valentina'mız bu ekibi neden topladı filmde öğreneceğiz. Ama filmde tekrardan söylüyorum, Baron Zemo'yu görmeyi çok bekliyorum. Çünkü o da oldukça zeki ve stratejik açıdan avantajlı bir karakter. Muhtemelen onu ekibin başına koyarlar diye düşünüyorum. Çünkü ekipteki herkes tek başına başarılı birer suikastçı, bir ninja veya bir kiralık katil olabilir. Ama stratejik açıdan baktığımız zaman hiçbirinin Baron Zemo kadar istikrarlı ve doğru adımlarla gidebildiğini söylemek mümkün değil. En başta Ghost karakteri acısını dindirebilmek için çok fazla çaba sarf eden ve sonunda sabredemediği için her şeyi batırmaya çalışan bir karakterdi aslında. Yelena daha ablasını, fake ablasını, üvey ablasını artık her nedense öldüren gerçek kişiyi bulmaktan, gerçekleri araştırmaktan uzak bir karakter. Bucky ise aralarındaki en stabil karakterlerden biri olabilir. Ancak yine de ben şahsen Bucky'ye pek güvenemiyorum ya. Yani Civil War'da beni bayağı yıktı bu abimiz ya. <laughs> Bu filmde her karakterin biraz daha ileriye gittiğini ve gelişimlerini görmeyi bekliyoruz. Dolayısıyla aslında film bize çok şey vaat ediyor. Fragman film hakkında bize çok şey vaat ediyor. Bekleyip göreceğiz ve çıktığı zaman inceleyip burada sizinle beraber tartışacağız. Eğer videomu beğendiyseniz dostlar beğene basabilirsiniz. Kanala abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Don't worry, she's bulletproof. What happened to bulletproof? It's bulletproof-ish.
Is that Bucky?
That's not good.